Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bu oyunu oynayacağız. Renk veya öl. Aranızda bu oyunu bilenler vardır. Bu, bu oyun yine korku oyunu. Herkes korku oyunları oynamayı seviyor. Biliyorsunuz Doors, Doors da bir korku oyunu. Ama yine de oynuyorlar. Bugün size bu oyunun sonunu göstereceğim. Bizim Hamd Hamdullah nerede? Hamdullah. Bu oyunu ben tabi baştan bildiğim için bana zor gelmiyor. Hamdullah neredesin? Hamdullah yok. Hamdullah öldü galiba. Bu arada arkadaşlar Hamdullah dediğim canavarın adı. Canavarın adı derken normal canavar. Ben canavara normal şey demiyorum. Hamdullah diyorum mesela. Çünkü öyle. Hamdullah kardeşim neredesin? Aha. Ekran bir şey oldu. Hamdullah göreyim bir seni ya. Böyle bir şey mi? Aha Hamdullah burada. Turuncu kapıda. Aha. Hamdullah abi yapma Hamdullah. Gel Hamdullah. Evet Hamdullah'ı gördünüz. Hamdullah ben. Hamdullah niye bana böyle yapıyorsun? Arkadaşlar bu aralar TikTok, e, TikTok videosu falan atıyor. Hayır ben niye böyle yapıyorum? Şöyle yapacağım. Oldu mu? Oldu. Ekranı buraya mı koyayım? Şöyle koyayım. Baş parmağımmış. Şey mi olsun acaba? Burada mı? Aynen burada dursun.
Neyse bundan sonra <laughs> videolarımı böyle bir şekilde çekeceğim. Hamdullah abi neredesin? Ay şimdi şurada kapı var. Şimdi ee, işin zor yanı. Bu sarı kapıda şey çıkıyor. İşte ya üf. En nefret ettiğim yerlerden birisi. Yani what, ben niye çıktım? Ya abi, ben niye düşüyorum? Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bitirdim. Yani bu oyunu bitirdiğimi size göstermek için tekrar bitirmeye çalışıyorum. Normalde oyunu bitirdim. Hatta oyunu bitirmek için siyah bir kapı vardı. O siyah kapıdan geçtiğimizde Allah iyice bir kafayı yedim. Mesela hani biz böyle renkleri alıp da o renkle kapıyı açıyoruz ya. Mesela rengim ee, ne olsun? Rengim kırmızı. O zaman kırmızı kapıyı açacağım. Kırmızı kapıyı açtığımda mesela elime tornavida geldi ya. Tornavidalı yeri açacağım. Öyle öyle oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bazen böyle renk gelmiyor. Renk yerine böyle bloklar çıkıyor. Ve blokları da açtığımız kapılardan çıkıyor mesela. Bakın mesela şurada bir görebiliyor musunuz? Bir dakika. Şurada bir kilitli kapı var. Beyaz kapının yanında. Orada kilitli bir yer var. Bölüm geçtikçe o kapıyı ben en iyisi buraya keseyim. Artık iki saat sonra iki saatin sonuna geçtim. iki saatin sonuna geçtim artık. Şükür ya Rabbim, gerçekten diyorum. Şükür. O ne yaptınız burayı ya? Baksanıza. Ey maşallah. Bakın mesela dediğim yer burası. Böyle anahtarla açıyorsun burayı. Ben yeşil kapıyı bulacağım. Bizim Hamdullah nerede acaba? Neyse Hamdullah şu an sormayacağım. Bu arada böyle fırçalar topluyoruz. Bazı yerlerde fırçalar var. Çok kasıyor. Ama bakın mesela böyle bazı yerlerde şey var. E, gizli yer var. Bu bölümün ikincisini çekerim belki. Niye böyle şey var?
Allah. Yapma be, ben seni seviyorum. Şu an beni görmüyor Hamdullah. Çünkü yeşil renkli duvara saklandı. Bakın mesela on üç fırçayla burayı açabiliyoruz. Hmm, yeşil kapı neredeydi? Bu oyunu bilenlere beni bu aydınlatabilir mi de derken. Bakın mesela burayı üçgenle açıyoruz. Arkadaşlar burada şey diyor, artık çay kapısını açabilirsin diyor. Bu e, çay çay dediği şey turkuaz aslında. Hatırlarsan hani böyle siyah beyaz bir parkur vardı ilk. İşte orada bir kapı vardı. Orada işte o orada aslında o kapı bu kapı. O kapı bu kapı. Zeka. <laughs> Aa, burada. Bu arada arkadaşlar biraz kasıyor. Kasıyor. Ne bağırıyor kardeşim? Bu parkuru geçmemiz lazım tabii, benim şansım yaver. Ya abi niye böyle oluyor ya? Videodan önce takır takır geçiyordum. <laughs> Şimdi geçemiyorum. Gerogi. Gre Gregory. E, Gregory, Gregory. Hayır, uf. Bakın mesela e, ilk başta orada çay kapısı yazıyordu. Burada turkuaz yazıyor. Bakın mesela. Görüyor musunuz? Açıldı artık kapı. Açıl ya. Bakın mesela burada üçgen şekli, üçgen, üçgen şekli var. Üçgen şekliyle işte hani hatırlarsınız bir tane üçgen yer vardı. İşte oraya gideceğiz. Oradan da e, o şekilde koyacağız aslında. Tabii Hamdullah abi bizi engelliyor. <laughs> Dön lan sen de. Arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim en iyisi. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine her zamanki gibi bunu diyorum. Bu oyunun ikincisini çekerim. Bakın. Birincisi böyle. İkincisi aslında bu oyun çok güzel. Adını yeşil başlıkta koyarım. Güzel bir oyun. Önermenizi bek öneririm. Ama korku oyunu içerir tabii ki. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.